Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına saygılı, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Türkiye ülkesi ve milletiyle Türkiye ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün, bütündür. Bu cümleyi anlamıyorlar. Ülkenin veya bir devletin ülkesi veya milleti olmaz gibi saçma sapan tartışmaların içine giriyoruz. Dili Türkçedir. Resmi dili Türkçedir. Bayrağı al bayraktır. Bayrağı al bayraktır. Milli Marşı biraz önce coşkuyla söylediğimiz İstiklal Marşı'dır. Başkenti de Ankara'dır. Cumhuriyet bize miras değildir. Cumhuriyet Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanetidir. Dolayısıyla bize bırakılan bu emaneti sonsuza kadar koruyarak yaşatacak bir aydınlık geleceğe taşıyacağız. Karanlığa bir gün bile boyun eğmeden Cumhuriyet'in ışığında yürümeye devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti bağımsızlık tutkusudur. Türkiye Cumhuriyeti gelecek umududur. Ve biz bu umudu milletimizin gücü, gençliğimizin enerjisi ve Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonuyla sonsuza dek yaşatacağız, azimliyiz. Cumhuriyetimizi bizlere armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını, Nene Hatun'u, Halide Edip'i, Kara Fatma'yı, Halime Çavuş'u, vatan toprağına düşen tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Yeni açtığımız tesisin hayırlı olmasını diliyoruz. Teşriflerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ve biraz sonra hep birlikte Fener Alayı'yla Ulus'a, Cumhuriyetimizin kurulduğu mekanlara hep birlikte yürüyeceğiz. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.